Geçmiş yıllara göre Ordu'da yumurta tavukçuluğu gerçekten çok ciddi oranda bir artış gösterdi ve iyi yönde devam ediyor. Bundan sonraki süreçte daha da artarak devam edecek. Yani geçmiş dönemde pazar sorunumuz vardı, e, üretimde sıkıntılarımız vardı. Şu anda hepsini aşmış durumdayız. Pazarla alakalı ne bizim ne de üreticimizin hiçbir sıkıntısı yok. Yumurtamız Türkiye'nin her köşesine, bütün market zincirlerine gidiyor. Yani şu anda Ordu için e, yumurtada her şeyin çok güzel gittiğini söyleyebiliriz. Şu andaki yıllık üretimimiz yaklaşık kırk beş milyon adete dayandı. Bu geçmiş yıllarda e, bunun neredeyse onda biri, onda ikisi rakamlarındaydı. Bu son dönemdeki faaliyetlerle, son iki üç yıldaki hem devletimizin hem Büyükşehir Belediye'mizin verdiği desteklerle hem üretim çok ciddi arttı hem de işletme konforu rahatladı. Üreticiler yaptığımız eğitimlerle bilinçlendi. Şu anda yıllık üretim kapasitemiz kırk beş milyona yakın. Yani önümüzdeki iki üç yıl içindeki hedefimiz de yeni yapılacak yatırımlarla bunu yüz milyona taşımak. İl Tarım Müdürlüğü Bakanlık aracılığıyla zaten iki bin on dörtten beri bu projenin arkasında. Her yıl ciddi destekler veriyorlar. yüzde elli hibeli çiftlik kurulumu desteği veriyorlar. DOKAP kanalıyla yarka desteği, yem desteği. En son daha yeni hayata geçti işte on üç Haziran'da başvuruların son olacağı bir yüzde elli yarka hibe desteği var. Bundan da aracılığınız aracılığıyla bütün bölgede üretim yapmak isteyen üreticilere sesleniyorum. on üç Haziran son gün Tarım Bakanlığı DOKAP aracılığıyla yüzde elli hibeli yarka desteği veriyor. Bunun organizasyonu da Yumurta Üreticileri Birliği olarak biz yapacağız. Bunun dışında son dört yılda ya Hilmi Güler Bakanımızın, belediye başkanımızın bu işe ciddi emeğ ve ciddi ayırdığı hem ekibiyle birlikte zaman hem de ciddi bir sermaye.
Ve şu anda da e, Fatsa'ya kurulacak yaklaşık kırk milyonluk bir işletmeyle bu bölgenin hem yumurta hem de yarka ihtiyacında dışa bağımlılığının tamamen kesmiş olacak.
Evet.
Karadeniz'in en büyük yatırımı yapılacak şu anda ihale aşamasında. Bu tesisle birlikte bizim özellikle Yarka'da dışa bağımlılığımız tamamen kesilecek. Samsun'dan Artvin'e kadar olan bu bölgenin tamamına Yarka'yı büyükşehir vasıtasıyla biz üreteceğiz.